Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün Temmuz ayındaki enflasyon verisini konuşmak üzere ekonomistimiz Dağlar Özkan bizlerle. Hoş geldin Dağlar.
Merhaba İlayda, hoş bulduk.
Temmuz ayı enflasyon verisi senin beklentinin biraz altında yüzde üç nokta iki olarak açıklandı. Yıllık enflasyon ise on puana yakın düşerek yüzde altmış bir nokta sekiz seviyelerine gerilemiş oldu. Ancak aylık enflasyona baktığımızda geçen aya göre bir yükseliş görüyoruz. Hemen sana sorayım, neden kaynaklandı bu yükseliş?
Evet, e, enflasyon aydan aya biraz artıyor. Yani aslında bunu okuma yazma bilen herkes söyleyebilir bir önceki aydan daha yüksek olduğunu ama hani biraz daha net bir vurgu yapmak adına yani sadece manşet enflasyon aydan aya artmıyor.
Hı hı.
İşte manşetin medyanına baktığınızda yani yüz kırk üç adet alt grup var, e, enflasyon sepetinde gözlemleyebildiğimiz.
Hı hı.
Bu yüz kırk üçün medyanını aldığımızda yüzde iki nokta iki. Bir önceki ay bir nokta iki idi. Hani o da artmış. E, çekirdek enflasyon endekslerindeki aylık artışa bakıyoruz, o da artmış. Bunları mevsimsellikten arındırıyoruz. yüzde iki, iki nokta üç gibi rakamlar çıkıyor B ve C endekslerinde. E, bunlar da önceki aya göre artmış ki çekirdek endeks hani en iyi göstergedir genel eğilimi anlamak açısından. Pek çok kalemde artış var. Önceki aya göre aylık artış oranımız büyüyor. Yani sadece manşet oranla sınırlı bir durum değil bu. Öncelikle bunu vurgulamak isterim. Neden artıyor? E, Birincisi, hani çekirdeğe değil daha manşet enflasyona odaklanırsak bir sürü zam vardı Temmuz ayında. Akaryakıt ürünlerine zam geldi, Ö T V kaynaklı, sigaraya zam geldi, Ö T V kaynaklı. Bunlar dışında yüzde otuz sekiz elektriğe zam geldi. Bazı kurumlar ke-, ürettikleri ürünleri Temmuz'da zamladı. Kamu personeline, kamu emeklisine ücret zammı geldi. Bazı bankalar, bazı aracı kuruluşlar, finans sektörü ve holdinglerden bazıları, yani özel sektörde de zamlar vardı. Bütün bunları hani bir araya getirdiğinde bir hayli enflasyonist unsur vardı. Bir kısmı dediğim gibi zamlar, e, ürün ve mal, hizmet zamları olduğu için hani doğrudan rakamı etkiledi. Ücrete gelen zamlar tam nasıl etkiledi biraz ölç-, ö-, ölçmek zor çünkü zaten asgari ücret olan temel, e, büyüklüğe zam gelmemişti. Ama hani bunların da özellikle hizmetler kalemiyle bir etkisi olmuş olabileceğine inanıyorum. Ama esasen hani kamunun yaptığı fiyat uyarlamaları temel unsur olmuş gibi gözüküyor enflasyondaki artışta. Ama bir gerekçe daha görüyorum. Yorumlaması biraz daha ucu açık kalabilir ama hizmet mal ayrışmasına baktığımızda enflasyonda mal enflasyonunun bir önceki ay olan Mayıs'a göre fazla da bozulmadığını görüyoruz. Yani mevsimsellikten arındırmada iki yöntemimiz var bizim. L O E S ve Tramoseats. Hani iki yöntemle de mevsimsellikten arındırılmış gıda ve enerji hariç temel mallar, çekirdek mallar diyelim buna. Enflasyonu aydan aya işte ikisinin ortalamasında yüzde yarım artmış. Aylık rakam yüzde yarım. Bir önceki ay yüzde sıfır bir civarı bir şeydi. Hani Öyle çok kötü bir bozulma diyemeyiz Türkiye'nin genel veri seti içerisinde. Buna karşın hizmetler tarafında kötüleşme var. Çok belirgin bir kötüleşme var ve bu kötüleşme sadece, e, Haziran'a kıyasla değil, Mayıs'a kıyasla da. Bu ayın temel hikayesi enflasyonun aylık artış eğiliminde Haziran'a göre bir kötüleşme var ama hani Mayıs'a göre göstergelerin neredeyse tamamı daha iyi. Mayıs ve Mayıs öncesindeki birkaç aya göre daha iyi. Hizmet mal ayrışmasına baktığımızda bu durumun hizmetler için geçerli olmadığını görüyoruz. Bu mevsimsellikten düzelttiğim hizmet enflasyonu aylık yüzde dört nokta iki gibi bir şey. Bir önceki aydan da yüksek, Mayıs ve öncesindeki bir iki aydaki eğilimden de daha yüksek. Hizmet içinde de temel problem kira kaynaklı. Kira zammı yüzde yedi civarı ham veride, mevsimsel düzeltilmiş veride altı nokta iki. Burada ciddi bir yine bozulma var yani. Önceki birkaç ayın hepsinden yüksek. Dolayısıyla hani hem hizmet fiyatlarında bir atalet var, hem kirada bir artış var. Bu da çok beklemediğimiz bir şeydi çünkü geçenlerde Merkez Bankası Başkanı'nın vurgusunda da kira fiyatlarında bir normalleşme, yavaşlama o taraftaki enflasyonda gördüklerini söylemişlerdi. Şimdi bu durum neden kaynaklanabilir diye düşündüğümüzde akla ilk, e, bu yüzde yirmi beş kira düzenlemesi vardı. E, Temmuz ayında kalktı bu. Yani Temmuz ayından itibaren ev sahipleri evlerinde oturan kiracılara yüzde yirmi beşin üstünde yıllık fiyat ayarlaması yapabildi.
Hı hı.
Benim genel görüşüm bu politikanın, e, kaldırılmasının çok etkisi olmayacağı şeklindeydi. Çünkü zaten hani birçok oyuncu fiilen bu orana çok uymuyordu. İşte boşalan evlerde bir sınırlama yoktu ama bir etkisi varmış gibi gözüküyor az da olsa ve ilk bu politikanın kalktığı ay biraz kira artış, e, oranını yukarı çekmiş gibi. Yani bu kiradaki, e, mevzuat değişimi, yüzde yirmi beş sınırının kalkması, kamunun uyguladığı zamlar, tüm bunlar bir araya gelince biraz bozmuş görünümü. Asıl uzun vade için problem olan hizmet ve kira tarafı, e, oradaki kalıcı yüksek enflasyon ama mal tarafında çok büyük bir bozulma yok. Hatta oldukça düşük rakamlar, hani yüzde birin altında temel mal, e, dayanıklı mal, çekirdek mal fiyat artış eğilimi, e, Merkez Bankası'nın hedefleriyle aslında uyumlu.
Hazır hedeflere gelmişken sormak da istiyorum sana Ağustos ve yıl sonu beklentini.
Ya evet, demin de biraz dediğim gibi yani bu ay biraz işte bu zamlar kaynaklı geçici bozulma yaşayan birçok kalem var. Dolayısıyla hani bundan sonraki aylarda özellikle çekirdek enflasyon daha iyi olacaktır. Manşette de bir miktar düşüş olacak ama çok olmayacak. Yine iki buçuk civarı birkaç ay bir manşet enflasyon beklerim. Yıllık enflasyon istikrarlı olarak gerilemeye devam edecek tabii ama hani manşet enflasyon Merkez Bankası hedefinin üstünde kalacaktır diye düşünüyorum. Hani böyle bir buçuk gibi seviyeler, belki iki, bir buçuk arası seviyeler Merkez Bankası'nın hedefini tutturacak seviyeler.
Hı hı.
Buralara gelemeyebiliriz diye düşünüyorum. Ve bunun bir sebebi zamlar biraz eş anlılığı yitirse bile devam ediyor. Yani doğalgaza bir zam geldi şimdi. Ağustos verisini doğrudan etkileyecek. yüzde otuz sekiz arttı doğalgaz. Ve doğalgazın enflasyon tüketici sepetinde payı elektrikten biraz daha büyük. Dolayısıyla bir puan doğrudan yukarı çıkartıyor zaten aylık manşet rakamı. Bir de tabii Eylül'de etkileyecek olan özel okul zamları var. Özellikle üniversiteler tarafında yüzde yüze yakın bir fiyat ayarlaması oldu son bir yıla yönelik. Bu yüksek oran da kabaca yarım puan direkt koyuyor enflasyonun üzerine, üniversite üzerinden. Özel okullar üzerinden etkiyi tahmin etmek biraz daha zor. Çok fazla oyuncu var ama hani oradan da bir katkı gelecek. Dolayısıyla hani özel okul ve doğalgaz kendi başına bir hayli güçlü bir etki yaratacak. E, manşet enflasyonu iki buçuk civarında tutacak şekilde. Yani çekirdek enflasyon yeniden düşer. Haziran'da gördüğü seviyelere yaklaşır. yüzde ikiye sonra da ikinin altına düşebileceğini düşünüyorum. Ama asıl böyle güzel, temiz, faiz indirimine uygun sinyal veren verileri biz Kasım'dan sonra göreceğiz bence. Yani Kasım-Aralık aylarında net bir şekilde manşet enflasyon aylık yüzde bir buçuk iki arasında olacak ve hani biraz daha uygun bir fırsat sunacak Merkez Bankası'na faiz indirimlerine yönelik bir vurgu yapması ya da doğrudan indirim yapması için. Yıllık rakam zaten gerileyecek. İşte bu ay altmış ikiye geriledi. Gelecek ay ben elli iki civarına gerilemesini bekliyorum. Yani aylık enflasyon o kadar düşmüyor diyorum ama hani yıllık rakam yine on puan daha düşecek. Ondan sonra biraz yavaşlayarak işte kırk dörde doğru yıl sonuna kadar geriler diye düşünüyorum. yüzde kırk dördün üzerinde de hani risk aşağı yönlü bence. Daha düşük olabilir. Birkaç hafta öncesi olsaydı bu doğalgaz zammından önce kırk iki bile olabilir derdim ama doğalgaz zammından sonra sanki yani kırk ikinin de iyi bir senaryoda bile hani kırk ikinin altı çok kolay gözükmüyor. Yani enflasyon yüzde kırk dördün biraz altında olabilir. yüzde kırk üçe kadar bir aşağı yönlü güncelleme yapmam gerekebilir.
Hı hı.
Ama şimdilik hani tahminimi kırk dörtte koruyorum. Bahsettiğim zamlar var, özel okul ve doğalgaz. Birçok destekleyici unsur da var. İşte ekonomi yavaşlıyor ülkede, dünyada daha beklenenden daha sert yavaşlayabileceğine ilişkin sinyaller var. Emtia fiyatlarında gerileme var. Hani bunlar var. Bu dediğim bazı zamlar ve hizmet enflasyonundaki katılığın aşılamaması sebebiyle şimdilik yüzde kırk dörtte tahminimi tutuyorum.
Bu hafta merkez enflasyon raporunu da açıklayacak. Yıl sonu beklentisinde merkez bir revizyona gider mi? Önümüzdeki dönem için faiz politikasında beklenti nasıl?
Ya Merkez Bankası biraz iddialı bir tahmin koymak istiyor ki hani ciddiyetini, kararlılığını vurgulasın.
Hı hı.
Yani bunu stratejik olarak da yapıyorlar. Aslında yaptıkları sınırlı bir yukarı güncelleme yapmışlardı son toplantıda. Ama hani az çok makul bir yere çıpalamaya çalışıyorlar beklentileri. yüzde otuz sekizin ihtimali ama bayağı azaldı son doğalgaz zammından sonra. Eğitim sektöründe yapılacak zamları da düşününce hani bunu otuz sekizde tutmak biraz zor gibi. O yüzden yine ufak ve ölçülü, hem iddialı, yani iyi veri sonrasında oluşabilecek ama gerçekçi sınırlarında dışında olmayan bir rakama getirebilirler. Ama çok büyük bir adım atamazlar yani. Çıpalamaya çalıştıkları beklentiler var. Yani otuz sekizi bence kırkın üstüne çıkarmazlar. Bir puanlık bir değişiklik yapabilirler. Zaten doğalgaz zammının mekanik etkisi de kabaca bir, bir puan. Böyle bir revizyon, e, bana gerçekçi bir senaryo gibi geliyor. Belki kırk, yani iki puana ş-, şeklinde de bir revizyona gidebilirler ama hani yaptıkları revizyonun boyutunu, e, küçük tutmak isterler. Önceki toplantıda iki puan yukarı çek-, çekmişlerdi. Belki bu sefer iki puan kadar bir revizyon yapmak istemeyebilirler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Daha küçük, hani Merkez Bankası gitgide daha isabetli hedef veriyor mesajını da iyice vermek için revizyonun boyutu küçülebilir. Ama hani ben çok sanmıyorum kırkın altında olacağını, e, yıl sonu ta-, enflasyonun. Direkt hani yüzde kırkın üstüne bir revizyonu da gerçek, e, yapılmasını beklemiyorum. Biraz daha iddialı, e, pozisyonu korumak isteyecekleri için.
Hı.
Zaten hani piyasayı yönlendirmede belli bir başarı sağladılar. Çok fazla yerlerinden oynamayacaklardır.
Her zaman gibi kıymetli bilgiler verdin Dağlar. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.